Oo, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar bugün sizinle başlamayacağım tekrar ya. Başka bir başlama alanı yapacağım. Neyse, dur buradan çıkalım. Arkadaşlar 6 aydır ya 5 aydır 9 aydır falan yaptığımız bir şehir var. Kasabanı Kur şehri. Ona gireceğiz. Ve onu ekiple beraber yaptık. Ben yaptım. Neler neler yaptık arkadaşlar. Onu göstereceğim. Şimdi ilk önce bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim ayağım bu incildi. Yani üstüne basamıyorum. O yüzden pek video gelemedi. Ayağım alçıda falan değil ama incildi. Nasıl oldu? Top oynarken kaleyi şut çekerken oldu arkadaşlar. Öyle. Şu an ayağım iyi de yani. Yarın bugün olduğu için yarın bayağı ağrıyacak. O yüzden ağrısını çekebilirim arkadaşlar. Onun duyurusunu yapalım. Şimdi gelelim Minecraft'ımıza. Arkadaşlar sürpriz. Ekiple beraber evet arkadaşlar bizim ekibimiz var. Onu söyleyeceğim. Bir tane ekip arkadaşıma gidersek, ismi Batın. Ona gidersek çekebilirim arkadaşlar. Takılmaya gidersek. Hemen açayım. Hello falan filan diyor. Dur. Markete bakmayacağız. Kasabanı Kur şehri. Evet arkadaşlar bakın burada. Şimdi gösteriyorum. 1, 2, 3 girdim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? Çok iyi şeyler yaptık arkadaşlar. Bir yıl bile olmadı yani. 9 ay falan oldu. Ama bayağı şey yaptık. Hemen bir girelim. İki tane mod var. Araba eklentisi ve mobilya eklentisi var. Abi arabalar ve mobilyalar çok güzel. PlayStation 5, Xbox falan var. Bilgisayar, monitör. <coughs> Onları koydum. Bir eklenti hem de alınış paketi falan filan diyor.
Hadi artık. He arkadaşlar, yeni güncelleme geldi mızrak. Evet, burada başlıyorum. Ve evet arkadaşlar, kasabada kura geldik. İlk önce evimden başlıyorum arkadaşlar. Bayağı bir sürü şeyler var arkadaşlar. Şuna bakın. Şuna bakın. Bunları göstermeden önce ilk önce evimi göstereyim arkadaşlar. Evet, burası benim evim. Şimdi anlatalım bakalım. Burası televizyon izleme yeri. Burada meyve tabağı. İşte benim oyuncaklarım var. Burada PlayStation, Xbox, bir tane daha Xbox yaptım. Yok. Şu Nintendo Switch. Bu Xbox. Bu televizyon var, monitör var. Mutfak yaptım. Mutfağın yanında da şeyler var. Burası yatak odam. Bir tane ekip arkadaşım Efe ile burada yaşıyoruz. Daha üst katı var arkadaşlar. Şöyle gidelim. Burada benim köpeğimi yaptım arkadaşlar. Şila. Burada da şey var. Şöyle vuralım buna. Lan vurduk, ne oldu? Neyse onu düzeltirim ben. Böyle box şeyleri var. Box. <laughs> Çalışıyorum arkadaşlar. Burada tablolar var. Burası spor yapma yeri. İşte burada benim koleksiyon zırhlarım var. Burada resimler var. Yani öyle yaptım burayı. Ve burası da balkon burası. İlk burası balkon. Daha var göstereceğim yerler. Ve müzik odası. Evet, bakalım bakalım. Mistik şarkılar. Evet, mistik şarkılar bunlar arkadaşlar. Oha, burada hayvanları koymuşum. Eğlenceli şarkılar. Burada demir ne var? Arkadaşlar bakın. Bu şarkıyı bir bilenler yorumlara yazsın. Evet, bu. Şarkı dinleyelim biraz ya. Uhu. Kastı lan. Yey!
Tamamdır. Şöyle burayı kaldırımı açık yapalım. Tamamdır. İlk önce şey atalım arkadaşlar. Burayı göstermeyeceğim. Şöyle. Gereksiz eşyaları atayım. Bu ne ya? Sonra toplayacağım arkadaşlar. Şöyle, bu ne abicim? Tamam. Evet arkadaşlar. Burası da garajım. Evet baba, bakın benim arabam. Sonra bu arabayla turlayacağız. Buraya işte modifiye etmek için şeyler koydum. Burada şeylerim var. Burada benzin var arkadaşlar. Burada bir şey yok. Zaten açamıyorum. Böyle arkadaşlar garaj. Kapatayım. Burayı arkadaşım yaptı. İşte ekip arkadaş. Alper yaptı arkadaşlar. Burası da robotun içi. Evet, burası ekip arkadaşım yaptı. Bunu. Ve buraya da bekçi koydum. Bunun ismi Bekçi. Gözükmüyor ama burası da Alper'in arkadaşı, benim de arkadaşım ama işte adını vermeyeceğim. Eklenti şey yaptığım için burası gitmiş. Böyle. Burasının da Galata Kulesi'ne benzettim. Böyle. Burası da mangal yeri. Dış mangal yeri. İşte. Kapalı mangal yeri. Burası da açık işte açık söyleyemedim ya. Arkadaşlar işte bilirsiniz Roblox'ta falan oluyor ya. Burası da şey böyle hani şeyler var ya, termallerde böyle şeyler olur. O otellerde. O işte kamp alanına özel bir yer yaptık. Burada balıklar var. Balıklar çıkamıyor. Böyle. Buraya da sadece bir tuvalet. <laughs> Evet, bu kadar. Burası da benim havuzum.
Aslında burada mercimek vardı ama öldü. Aga be. Onu özleyeceğim adamım. Burası bizim çiftliğimiz. Burada mantar alıyoruz. Burası da banka. Evet, banka. Burada şey banka şey alma yeri. Kredi. Burada elmaslar var. Böyle arkadaşlar. Burası da pizzacı. Bunun içini yapmadım. Arkadaşlar burayı eksik olan yerleri sizinle tamamlayacağız. Ama ilk önce kasabayı göstereyim. En önemli kısımları sonra göstereceğim. Hayır arkadaşlar, arkadaşım katıldı. Dur söyleyeyim. Ekip arkadaşım katıldı da o bilmiyor. Video çık. Tamam ya, yazdım. İsmi Efe arkadaşlar. Başka bir zaman söyleyecektim ama öyle dambur dambur geldiği için söyleyemedim. Dur. Hadi ya çık. Lan oğlum. Durun arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Çok ama çok özür diliyorum. Onlara gittiğimde gerçekten şey yapacağım ama davet edilen oyuncular tamam. Arkadaşlar çok özür diliyorum ya. Göstereceğim yeri şey yaptı. Çok özür diliyorum. O yüzden size özür borçluyum ama sonra şey yapacağız. Tamam, şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Devam edelim. Allah Allah ya. İnşallah doğru bir şey yapmışımdır.
Sadece bir tanesini yetemeğini aynı zaman. İki tane var işte. Araba falan var. Arabam. Arabam Dacia. Arkadaşlar size iyi iyi şeyler sunmak için bu dünyaya 300 TL şey harcadım arkadaşlar. Lütfen para harcadım diye bu yani o kadar para harcıyorum arkadaşlar. O yüzden bana like, abone olsanız yeterli arkadaşlar. 100 abone olmaya çalışıyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet, nerede kalmıştık? Tamamdır. Buradaydık. Pizzacıyı gösterdim. Şimdi fırıncıdayız. Ekip arkadaşımızın fırıncısı. Evet, bakalım. Aa evet, burası açılmıyor. Burada arkadaşlar ekmekleri var. Buradan gösteriyorum. Buradan açık kapanıyor. Burada fırını var. Burada şeyi var, kredi. İşte burası kapalı şu an. Sıcak sıcak ekmekler satıyor arkadaşlar. Zaten burayı görüyorsunuz. Burası da okul arkadaşlar. Burayı size beraber o okulu tamamlayacağız. Böyle hatta. Böyle burayı da böyle Alper'le bir göl tasarladık. Niye tasarladık bilmiyorum. Burası da market arkadaşlar. Lan kimsin lan sen? Ne oluyor? Ses geldi. Hayvanlar. Mobilya, bu mobilyalar gitti çünkü daha iyi bir eklenti ekledim. Böyle arkadaşlar marketimiz var. Burası Foto Hayat arkadaşlar. Foto Hayatı ekip arkadaşım girdi. O isim. Neyse. Karışık tablolar var. Böyle büyük küçük. Hepsi. Böyle. Minik tablolar. Böyle arkadaşlar. Son olarak da burası o orta boy tablolar. Evet, burası da şey çekimi. Neydi? İşte fotoğraf çekimi. Böyle fotoğraf. Böyleydi arkadaşlar. Foto hayatı bitirdiğimize göre öbürkü yerimize geçelim.
Kimsin lan sen? Neyse. Burası da berber arkadaşlar. Şöyle hani olur ya koltuklar. Böyle oturuyoruz. Berber bizi yapıyor. Tabi berber şeyleri yok da o kadar değil. <coughs> Burası berber. Gezdik burayı da. Bura gereksiz eşyaları sandıklara koyma yeri. Burası. Şeyleri getireceğim arkadaşlar. Hemen koyalım. Neydi lan adı? Dur, tas yazınca çıkıyordu. Arkadaşlar bir öneride bulunacağım. Tas yazınca modlar çıkıyor burada. Heh, bakır golem. Şöyle. 4 tane koydum. Bunlar burada gezinsin. Tamamdır. Burayı gezdik. O oraları sonra göstereceğim. Evet, oyuncakçı. Burada oyuncakçı yazıyor. Arkadaşım buradan Creeper aldı. Burada Creeper olacak. Burada kediler var. 10 elmas. 25 elmas. İşte buraya elmasları koyuyoruz. Burası satın alma işlemleri. Burayı biliyorsunuzdur. Burada ışık falan var. Burada oturma yeri var. Böyle arkadaşlar. Burada da dolap var. Burası minik güzel bir yer. Burası da arkadaşımın evi. Evet arkadaşlar. Arkadaşımın evi. Burası garajında şey olması gerekiyordu. Araba, ama araba nerede? Bu ne? Neyse, orayı düzeltir. Burayı daha yapmamış. Burası balkonu. Burayı yapmış. Böyle. Bu da böyle yapmış. Burada köpeği var. Balım ismi. Böyle arkadaşlar. Sonracığıma ekip arkadaşımızın eski evi arkadaşlar. Aslında Alper'in eski evi ama çok çok eski yeri ekip arkadaşımızın eski yeri. Yani Batı'nın eski yeri. Burası da Batı'nın evi arkadaşlar. Bakın, Batı'nın evini gösterelim. Böyle minik güzel bir ev. Böyle Xbox, PlayStation denen. Niye PlayStation? <laughs> Böyle arkadaşlar. Hey hey hey, bu burada niye tuvalet, neyse. Biz çıkalım arkadaşlar.
Neyse. Aa, Alper'in şeyi burada. Onu götürelim. Arkadaşlar şimdi denemiş olduk ama illa götürmek zorundayım. Şöyle. Tamamdır. Burayı da kapatalım. Okey. Kasabanı kur oteli. Bakın. Kasabada kule oteli arkadaşlar. Burası Alper'in, bu resepsiyonu daha yapmadık. Aslında bütün yerlerini göstermeme gerek yok. Bütün odalar aynı. Burası da böyleydi. <coughs> Resepsiyonu ne zaman yapacağız hala fikrimiz yok. Alper'e göre. Tamamdır. Buraları gezdik. Buraları gezdik. Buraları gezdik. Ve gelelim en güzel yere. PvP yeri. Evet arkadaşlar, ekiple beraber PvP yaptık. Berabere bitti. Evet, bu da onun görüntüsü. Çok iyi. Ben burada şeyle böyle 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 çıktım arkadaşlar. Zaten bu şeyden de var. Böyle böyle çıktım. Arkadaşlarımı engelledim arkadaşlar. O okla okla bunları vurdum arkadaşlarıma. Böyle. Şöyle çıkalım tam. Burada benim yatağım vardı. Burada okla okla vurdum. Tamamdır. Şimdi PvP yeri bitti. Orayı daha sonra göstereceğim. Burası da tiyatro yeri. Bakın. Akrobasik hareketler yapan bir Steve. Böyle. Ve son yere gelelim. Oto galeri. Oto yeri yani. İşte arkadaşlar bakın. Arkadaşım girmişti. Burada arkadaşlar bizim şeylerimiz var. Satın alma yeri falan filan. Burası da şeyleri <coughs> söyleyemedim. Arabaları tamir etme yeri. Arkadaşlar bakın burada buraya bir araba koyduk. Şu Lamborghini'yi düzeltelim. Şöyle.
Burası niye boş derseniz burayı Batın aldı arkadaşlar. Batın aldı. Durun arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Sonra arabayla gezeceğiz arkadaşlar. Daha göstereceğim bir yer var. Burayı açmayalım. Burayı kapatalım. Göstereceğim bir yer daha var. Burası arkadaşlar. Burası da araba satın alıp satın almayacağımıza karar verme yeri işte. Öyle yerler oluyor ya. Burada konuşma, bilgisayar var. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum çünkü yani birazcık zaten koştum bugün saat 5'te. O yüzden zaten boğazım bir garip oldu. Ve arkadaşlar son yere geliyoruz. Arkadaşlar burayı göstereyim. Burası nedir portalı? İşte başka başka yer gösterdik mi? Başka bir yer. Yok arkadaşlar. Ve son olarak maden arabası. Zaten görmüşsünüzdür. Bakın arkadaşlar. Tabii ki de kasabanı kurun şeyi arkadaşlar. Neydi? Kasabanı kurun treni. İşte hızlı treni. Hızlı tren değil de öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi yola çıktık. Burayı açık yapalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar çıktık yola. Evet burada Otogo Galeri'nin şeyini görüyoruz. Burada Galata Kulesi. Bizim ev, robot. Ne kadar güzel lan. Oha. Arkadaşlar bunu siz de deneyimlemek çok güzel. Bakın kasabanı kur oteli. Uhu. Lan gidiyoruz. PvP. Güzel bir yer. Burada ateş şeyleri görüyoruz. Buradan gidiyoruz.
Tamamdır. Oha. Çok yukarıya çıktık arkadaşlar. Kasabada kur otelinin orada bitiyor arkadaşlar. Evet. Daha çok yapmadık. Yani bu burada bitiyor arkadaşlar ya. Çok yapamadık. Şaka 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 şaka. Bitmiyor tabii ki de. Evet, bu buradan böyle bir atlayış. Buradan böyle gidiyoruz. Buradan çıkış yok. Böyle. Ve arkadaşlar gerçekten burada bitti. Evet, burada gerçekten bitti. Böyleydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasabanı kur yeri güzelse yorumlara süpersin yazın arkadaşlar. Burayı 9 aydır yapıyorduk. Güzel bir yer oldu. Yani yorumlarınızı bekliyorum. O zaman görüşmek dileğiyle. Bay bay.